Bugün dört Aralık iki bin yirmi bir, Kısa Dalga ekibi olarak güzel bir gün diliyoruz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. Türkiye İstatistik Kurumu dün enflasyon verilerini açıkladı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu verilerin açıklanmasından sonra Twitter'dan bir açıklama yaparak TÜİK'ten randevu istediğini ve saat on birde kuruma gideceğini söyledi. Saat on birde TÜİK'e giden C H P lideri ve beraberindeki heyet kurumdan içeri alınmadı. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarının güven vermediğini söyleyen Kılıçdaroğlu, buraya sağlıklı ve tutarlı bilgiler almaya geldik, kapılar kapanıyor. Böylesi bir tabloyu Cumhuriyet tarihinde hiç görmedik dedi. Kılıçdaroğlu Twitter hesabından daha sonra şunları yazdı. Aylardan Aralık ayı, milyonlarca emekçinin ücret artışı bu yalan dolan TÜİK rakamları üzerinden yapılacak. Her firavunun bir Musa'sı vardır, akıllarını başlarına toplasınlar. Türkiye İstatistik Kurumu'nun dün açıkladığı verilere bakalım. TÜİK'e göre tüketici fiyatlarındaki aylık artış yüzde üç nokta elli bir oldu. Tüketici fiyatları Kasım'da bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi bir nokta otuz bir arttı. Yıllık çekirdek enflasyon ise yüzde on yedi nokta altmış ikiye yükseldi. Bu arada yıllık tüketici enflasyonunda Kasım iki bin on sekizden bu yana en yüksek seviye kaydedildi. Ekonomistlerin bir araya gelerek oluşturduğu enflasyon araştırma grubu ise Kasım ayına ilişkin enflasyon oranlarını açıkladı. Buna göre Kasım ayında enflasyon yüzde dokuz nokta dokuz oranında arttı. Yıllık enflasyonda ise ENAG verilerine göre yüzde elli sekiz nokta altmış beş oranında artış kaydedildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kılıçdaroğlu'nun bir kamu kurumu olan TÜİK'e gitmesini mekan basmak olarak değerlendirdi. Soylu, Kılıçdaroğlu'na tepki gösterirken sosyal medya hesabından şu ifadeleri paylaştı. Ana muhalefet partisi Genel Başkanı P K K, D H K P C ve organize suç örgütlerinin ağına düşüp onlara özenip mekan basmaya gidemez. Soylu'nun bu ifadelerine C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba'dan sert tepki geldi. Ağbaba şunları söyledi. Ana muhalefet partisi kamu adına hesap sorma yetkisine sahiptir. Bunu sen de çok iyi biliyorsun ama korkudan ne yapacağınızı bilemez durumdasınız. Mekan basmak senin gibi mafyayla el ele iş tutan, kabadayı gibi sağa sola racon kesenlerin işidir, hesap vereceksiniz. H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç da Kılıçdaroğlu'nun TÜİK'e alınmamasına tepki gösterdi. Oluç şunları söyledi. Ana muhalefet partisi Genel Başkanı TÜİK'e ziyarete gidiyor. Bundan doğal bir şey olamaz ama kapılar kapanıyor, içeri alınmıyor. Böyle bir rezalet görülmemiş bir şey.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ise TÜİK'in yıllık enflasyon oranına itiraz etti. Karamollaoğlu sosyal medya paylaşımında gerçekte yüzde altmışlara yaklaşan yıllık enflasyonu yüzde yirmi bir nokta otuz bir olarak açıklarken vicdanınızın yüzde kaçını kullandınız diye sordu. Anayasa Mahkemesi on altı Nisan iki bin on yedideki anayasa değişikliği referandumunun ardından geçilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine uyum sağlanması amacıyla Başbakanlık, bakanlıklar ile kamu kurum ve kuruluşlarının teşkilatlarına son veren kanun hükmünde kararnamenin iptal talebini gündemine aldı. Yüksek Mahkeme sekiz Aralık'ta iki yüz otuz üç maddelik düzenlemenin anayasaya aykırı olup olmadığına karar verecek. Siirt'te cinsel saldırıda bulunduğu on sekiz yaşındaki İpek Er'in ölümüne neden olmaktan yargılanan eski uzman çavuş Musa Orhan'a on yıl hapis cezası verildi. Orhan'ın tutuklanma talebi ise reddedildi. Bianet'ten Evrim Kepenek'in yerel ve ulusal gazetelerden, haber sitelerinden ve ajanslardan derlediği haberlere göre erkekler Kasım'da en az otuz dört kadını ve yanlarında bulunan iki erkeği öldürdü, iki kadına da tecavüz etti. Kadınların yüzde kırk yedisi koca, sevgili gibi en yakınındaki erkekler tarafından öldürüldü. Milli Eğitim Şurası dün sona erdi. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in katılımıyla genel kurulda yüz yirmi sekiz maddelik tavsiye kararı oylamayla geçti. Şurada okul öncesi eğitimde din ve değerler eğitiminin güçlendirilmesi de kabul edildi. Eğitim sendikaları ise böylece gizli gündemlerin ne olduğunu hep beraber görmüş olduk diyerek tepki gösterdi. Aydın'ın Söke ilçesinde Büyük Menderes Nehri'nin geçtiği Sarıkemer Mahallesi'ndeki taş köprüde biriken çöplerin menfezleri tıkamasıyla binlerce balık öldü. Covid on dokuz gelişmeleriyle bültenimize devam ediyoruz. Dünya Sağlık Örgütü Asya Pasifik Bölge Direktörü Omikron varyantı nedeniyle Asya ülkelerini vaka artışları konusunda hazırlıklı olmaya çağırdı. Almanya'da aşısızlar günlük ihtiyaçlar dışında sosyal hayattan dışlanırken aşı statüsünün geçerliliğinin de sınırlandırılması gündemde. Aşı zorunluluğu ile ilgili düzenlemenin Şubat'ta meclise gelmesi bekleniyor. Teknoloji şirketi Google, Omikron varyantı sebebiyle ofislere dönüş tarihini yine erteledi. Şirketin ofise dönüş tarihi olarak on Ocak'tan sonrası açıklanmıştı. Ancak üst düzey bir yetkili yeni varyantın çıkması ve seyahat yasakları küresel olarak belirsizlik yarattı diyerek dönüşün ertelendiğini söyledi. Norveç'in başkenti Oslo ve çevresinde en az elli kişiye koronavirüsün omikron varyantı bulaştı. Vakaların bir şirketin restoranda düzenlediği Noel partisiyle bağlantılı olduğu belirtildi.
Sırada ekonomi haberleri var. Dün sabah saatlerinde on üç altmış beş on üç yetmiş bandında değerlenen dolar gün içinde on üç seksen dokuz ile tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Euro ise on beş yetmişe dayandı. Kurların zirveyi görmesinin ardından Merkez Bankası'ndan müdahale geldi. Müdahaleyle birlikte dolarda yüzde üçü aşan aşağı yönlü hareketler görüldü. Merkez Bankası bir Aralık'ta da kurlara müdahale etmiş, kurdaki düşme geçici olmuştu. Dün de dolar on beş ellinin altına indi ancak bir süre sonra tekrar on üç yetmişi geçti. Gün içinde de dalgalı bir seyir izledi. Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla Aralık ayı kira artış oranı da belli oldu. TÜFE'nin on iki aylık ortalaması baz alınarak belirlenen kira artış oranı Aralık ayı için yüzde on yedi nokta yetmiş bir olarak açıklandı. BOTAŞ, büyük sanayi ve ticari kuruluş abone grupları ve elektrik üretimi amaçlı kullanılan doğalgaz tarifesine yüzde yirmi oranında zam yaptı. Amerika merkezli derecelendirme kuruluşu Fitch, Türkiye'nin daha önce durağan olarak değerlendirdiği kredi notunun görünümünü düşürerek negatif olarak sınıflandırdı. Kuruluştan Perşembe günü yapılan açıklamada Türkiye'nin kredi notunun B B eksi olarak teyit edildiği belirtildi. Kuruluş, Türkiye için büyüme beklentisini yüzde dokuz nokta ikiden yüzde on buçuğa çıkardı. Türk kahvesine gelen zammın ardından yetmiş iki gram olan en küçük paket on liraya, kilosu ise yüz kırk liraya çıktı. Yabancı ülke kahvelerinin kilogram fiyatları ise iki yüz ile iki yüz kırk arasında değişiyor. Artışın nedeni salgınla birlikte dünya genelinde yaşanan tedarik sıkıntısı ve artan döviz kurları olarak açıklanıyor. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Osman Kavala konusunda ihlal prosedürü başlatmak için düğmeye bastı ancak Ankara'ya son bir şans daha verdi. Ankara'ya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Kavala kararını nasıl uygulayacağını belirtmesi için on dokuz Ocak'a kadar süre tanındı. Bakanlar Komitesi ayrıca H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın en kısa sürede serbest bırakılması için Türkiye'ye çağrıda bulundu. Bakanlar Komitesi'nin açıklamasında şöyle denildi. Anayasa Mahkemesi'nin Demirtaş'ın başvurusunu incelemeyi en kısa sürede ve AİHM'in ilkeleriyle ve kararlarının esaslarıyla en uyumlu olacak şekilde tamamlayacağını ümit ediyoruz. Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin AİHM'in Osman Kavala kararını yerine getirmediği için Türkiye'ye karşı ihlal sürecini başlatma kararına tepki gösterdi. Açıklamada herkes bağımsız ve tarafsız mahkemelerce yürütülen yargı sürecine saygı ve güven duymalıdır denildi. Rusya ve Suriye askeri polis birlikleri İdlib'deki gerilimi azaltma bölgesi yakınında Halep vilayetinde ortak bir tatbikat yaptı. Suriye Askeri Polis Tabur Komutanı Halit Muhammed ilk kez böyle bir tatbikat düzenlendiğini söyledi.
Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Profesör Doktor İlhan Uzgel ve Doktor Mühdan Sağlam iki haftada bir cuma günleri dünyada ve Türkiye'de olan gelişmeleri, dış politikada yaşanan dönüşümü Kısa Dalga'da Dünya Gündemi isimli programla ele alıyor. Uzgel ve Sağlam Dünya Gündemi'nin ilk bölümünde Amerika'nın Orta Doğu stratejisini anlatıyor. Kısa Dalga'nın YouTube kanalından izleyebilir, podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.